Ben Suqid Game. Sonunda bu şehri ele geçireceğim. Evet, gelin buraya.
Ne istersiniz Suqid Game patronu? Emredin biz yapalım.
Bana bakın, haydutları getirin bana. Hemen getirin, onları geberteceğiz.
Hayır. Ne istiyorsunuz bizden? Olamaz hayır arkadaşlar. Kaçın arkadaşlar. Biz nasıl buraya geldik ya? Biz evimizde değil miydik? Olamaz hayır.
Gelin lan buraya, sizi öldüreceğiz.
Olamaz, hayır, kurtarın bizi, hayır Şerif kurtar beni aşkım.
Olamaz, hayır, ben seni nasıl kurtaracağım aşkım, olamaz, hayır, kurtaramam ben seni.
Hepiniz öleceksiniz. Emrediyorum size. Squid gücü, öldürün onları.
Hemen öldürüyoruz Squid patron, emredersiniz. Evet, öldürdük hepsini patronum.
Aferin ulan size. Sonunda bir şeye yardım ettiniz.
Bana bakın, hemen teslim olun diyorum size. Bu katman kayası olmasaydı şimdi hepinizi gebertmiştim. Bana bakın, hemen teslim olun Squid Game. Teslim ol Squid'ler, teslim olun, bakın beni zora sokmayın. Teslim olun diyorum size, yoksa ekipleri daha fazla çoğaltırım. Yok arkadaş, bunların beni anlayacağı tutmadı ya. Neyse, ben de o zaman Ali Asker olarak hepinizin işini bitireceğim. Evet, şimdi bu katman kayasını nasıl patlatacağız ya? Olamaz, bizim biraz daha ekip çoğaltmamız lazım. Yoksa biz burada öleceğiz ya. Bu Squid Game çok güçlü. Bana bakın. Bu robot çok güçlü arkadaşlar. Dikkat edin, bu size bir tane gözüyle bir lazer atsa hepinizi öldürür. O kadar güçlü bir robot. İki kişiyi aynı anda gebertebilecek bir güçe sahip.
Tabii ki de Ali Asker. Sizin sözünüze söz söylenilmez. Hemen yaparız.
Ay aklınızla bin yaşayın askerlerim. Hadi bakalım aslanlarım benim, aslan parçaları. Bunların işini bitireceğiz ve güzel bir kutlama yapacağız bunun üzerine. Hadi bakalım arkadaşlar, şu bölüme kadar izleyenler lütfen bize yardım etmek için lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için ne kadar uğraştığımızın belirtileri bunlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizler için şimdi bu Squid'leri geberteceğiz ve güzel bir kutlama yapacağız arkadaşlar. Diğerki videoda kutlama yapacağız.
Hayır, kutlama yapmayacaksınız çünkü biz sizi öldürüp kutlama yapacağız. Rüyanda görürsün Ali Asker.
Ha? Şimdi siz ayvayı yemediniz mi? Şimdi bunu dediğin için seni özellikle ilk önce öldüreceğim. Gel bakayım buraya. Squid'leri öldüreceğim, ondan sonra seni geberteceğim. Evet, hadi arkadaşlar, bizim güçlenmemizi istiyorsanız abone olun, like atın ve gücümüzü gösterelim.
Yetti olan. Şimdi hepinizin işini bitireceğiz. Hemen gideceğim, ekipleri çağıracağım. Arkadaşlar siz de devam edin, patlatın orayı. Evet, ben gidiyorum, hemen ekipleri çağıracağım. Siz ayvayı yediniz ulan. Evet, ben gidiyorum, geliyorum arkadaşlar, hadi bakalım. Evet, gidiyorum ben. Şimdi o ekipleri çağıracağım ve hep orayı patlatacağız ve hepinizin işini bitireceğiz. Hadi bakalım. Evet, ben tekrar geldim. Evet, şimdi hepinizin işini bitireceğiz. Ekipler çoğaldı. Hepinizin işi bitecek Squid'ler.
Tamam patron, hemen patlatıyoruz.
Hadi bakalım aslanlarım benim. Patlatın şuraya da onlara günlerini gösterelim. Hadi bakalım. Hızlı olun, patlatın hadi bakalım.
Patlatın da görelim.
Yeter artık, öldüreceğim sizi. Hadi bakalım, şimdi hepinizin işini bitireceğim. Patlatın da görelim diyorsunuz ha. Şimdi patlatacağım, alın bunu. Evet, geberteceğim sizi, yeter artık lan. Delirttiniz beni. Ol.